Milliyetçilik, Türklük, vatanseverlik, bunları da kimseden öğrenecek değilim.
Kadın, erkek, bütün Türkiye. Eşcinsel, gay, ibne, neyse, kim varsa.
Evet arkadaşlar, bugün sandıklara gidiyoruz. Bakıyorum bazı yarrak kafalılar yabancı ülkelerde kalıyorlar. AK Parti'yi destekliyorlar ve savunuyorlar, sanki Türkiye'de yaşıyorlar gibi.
Protein ihtiyacımız.
Kral. Sen nasıl bir kralsın ya? Gel buraya gel onu bir.
Evet arkadaşlar, bugün sandıklara gidiyoruz. Bakıyorum bazı yarrak kafalılar yabancı ülkelerde kalıyorlar. AK Parti'yi destekliyorlar ve savunuyorlar, sanki Türkiye'de yaşıyorlar gibi.
Protein ihtiyacımızı tavuk, taşlık gibi protein oranı yüksek sakatatlardan karşılarsak olur mu?
Yani şu soruyu sorduranların yani iki dünyada da yakası bir arasına gelmesin. Bak gencecik çocuk spor yapmak için yani yemek zorunda kaldığı şeylere bak yani.
Nasıl bir rejimdir bu? İnsan fikrini bile söyleyemez. Yani anti demokrasi ve Erdoğan'ın yaptığı diktatör demir yumruğuyla yürüyor ve kim karşı gelirse kendine cezaevi, işten atılma.
Ben Osmanlı değilim. Zaten
Bak bu arada garip bir şey daha gördüm. Diyor ki karantinayı delme 3500 lira ceza mahkeme kararı ile iptal ettirdim. Yazılan cezaların hiçbir geçerliliği yok. Maske takmadı, karantinaya uymadı vesaire diye ceza yiyen varsa sildirilebilir. Ödediyse geri alabilir demiş. Yani tabii ki sağlığınız ya da çevrenizdekilerin sağlığını riske atmayın arkadaşlar. Ama yediyseniz böyle bir ceza ve zor durumdaysanız falan sildirebiliyorsunuz. Haberiniz olsun.
Osmanlı da olamam. Mesela Kürdüm diyebilirsin, Çerkezim diyebilirsin, Fransızım diyebilirsin, Japonum diyebilirsin. Ama Osmanlıyım diyemezsin. Ben kimim? Ben Türk'üm. Çünkü benim ırkım Türk.
Yani yanlış anlaşılmasın da gerçekten hayvanlara attığımız şeyleri, kediye köpeğe attığımız şeyleri şimdiki gençler, spor yapmak isteyen gençler bunları da yesek olur mu diye soruyor. Bu soruyu sordurtturanların kimse ne derse Allah belasını versin.
Amin.
Benmiş dikkat edeceğim konuştuklarıma. Na dikkat edeceğim konuştuklarıma.
Rusçular eskiden de vardı bu. Solcu kafası, Afrasyacı kafası, komünist kafası.
Ben solcuları seviyorum şu yüzden en azından bir şeye inanmışlar. Mücadele ediyorlar yani. Saçma bir mücadele benim için ama. Türkiye gidecek, Çin'e gidecek, Rusya'ya gidecek. Ulan Rusya'nın kendisi aç. O yüzden bizim kesinlikle NATO'yla devam etmemiz gerekli.
Güzel bir video olmuş <laughs> bu arada, çok beğendim. LOL. İkizdereli komünist teyzeler. Geçti.